Ben de varım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaser. Bugün sizlerle birlikte Horrific Housing oynuyoruz. En üstte benim arkadaşlar.
What the?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Horrific Housing oynuyoruz. Uzun zaman, uzun bir zaman sonra <laughs> uzun bir zaman sonra e, Roblox çekiyorum.
Yazar. Ee, yanlışlıkla düştü.
Meyra öldü arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Meyra nasıl? Sen burada mıydın?
Bir bakayım. İn bakayım oraya. Herhalde oradaydı.
Flört şapka.
Tövbe estağfurullah. Senin evinde ne var ki?
Birileri yorulmuş. Neden biraz dinlenmiyorlar? Ben dinlenmeyeyim. Allah'ını seviyorsun. Hı. Abici benim evimde ne var? Gir şuraya. Hı.
Ne oldu senin evine?
Hı, benim dükkanım o. Evet, artık benim dükkanım var.
Dükkan çok güzel.
Güçlü bir not diyor. Biri çok fazla fasulye yemiş diyor. Ben bir dışarı çıkayım. Canım gitmiyor Allah.
Yani sen hem benim evimi kullanabiliyorsun hem de kendi evini.
Oh, çatıma da çıkabiliyorum. Oh, çatım da çok güzel. Anam, her yer şimdi karanlık olacak. Of ya.
Ha.
Ulan patladı.
Canım
Ay, hiç sevmiyorum bunu ya. <laughs> Yaşasın trambolin.
Kimin evinde?
Bilmiyorum.
Benim evime atlasana.
Yo, kendi evimde kalacağım.
Hı?
Bir virüs yayılıyor, kurbağalardan uzak dur. Ben kurbağa değilim. Aşağıdaki de kurbağa değil. O aşağıdaki de kurbağa değil. İnşallah buraya gelmez. Hadi çocuğum.
E ben niye seni izlemiyorum?
Aha, aha, aha. Hadi lütfen ben olayım. Ya olmadım ya.
Neyse olmadın.
<laughs> O ponik şey yeniden doğuş. Olmadım.
Hmm. Bak bu olmuş.
Bir zemin ürkünç olacak.
İzliyorum seni. Yok, benim evim normal. Benim evim çok normal.
Şimdi ne bileyim, benim bir dükkan oldu. Çok güzel oldu. Oyun oyun dondu. Biraz kek al.
Bir kek al.
Chill. Bakayım chill miyim ben? Hı? Bakayım. Chill.
Normalsin.
Hemen ben normalim. <laughs>
Benim evime bak. Benim evim çok normal. Gidebilirsin yani. Bir şey oldu mu benim evime gidebilirsin.
Ya burada niye bu patlıyor?
Ha, benim çalım çıktı evimin ortasında. Bak çalı çıktı.
<laughs> Gördüm.
Abi bak bu evin çatısında şey çok normal değil. Ben o yüzden aşağı senin evine gidiyorum ya.
Biri penguen oldu.
Evine gidiyorum. Bu ne ya? Ben penguen olmak istemiyorum. Bu ne ya? Yeter ya. Vallahi bıktım ya.
Birisinin, birinin kalesi, kalesi genişliyor bakın.
Bakayım.
Kalesi genişliyor.
Oha lan.
Ne lan? Ne?
Neyse.
Bin bana ya. Biri penguen.
Birisi şu an. Hop. Santa değilim ya. Lan iki oyuncu yer değiştirdi. Biz değiştirdik.
Sen neredesin?
Ben biraz aşağılardayım. Dikkat etsene zemin, zemin lavdan oluşmalı. Benim zeminim lav değil. Aşağıdaki de değil. Oğlum ben neredeyse en aşağı gelmişim.
Bakayım bir çık bir çık göremiyorum bir çık. Bir çık çıkın. Yukarı bakacağım.
Baksana.
Hmm.
Ana ya hayır ya. <laughs> Ben birisiyle birleştim. Ne oluyor?
Birleşme.
Of, aşağıdakiyle birleştim.
Hı.
Aramızdaki kişi suikastçı mı? Ben değilim abi. Beni yakaladı.
Aa bunu niye birleşmişsin? Yok bunu değil. Bakayım. Penguen mi dedi?
Diğer arkadaş öldü. Diğeri öldüğü için ben de öldüm. Bu şeyden nefret ediyorum ya.
Evet düşen ne öyle?
Üf. Bu ne ya? Dur ben izleyeyim dur.
Ben seni izliyorum.
Dur ben izleyeyim.
Ben pengueni izliyorum.
Oğlum ne oluyor lan?
Pengueni izliyorum. Mesela penguenle sen yer değiştirdin. Bak bu benim evim.
Ana evet. <laughs> Ben penguenle yer... Oh.
Oha.
Penguenle yer değiştirmişim ben.
Hı hı.
<laughs> İlgilere gidiyor.
İgle.
Evine hoş geldin penguen.
Orası onun evi mi?
Bilmiyorum.
Benim evim. Çok tatlı.
Oha evin içinde birisi var galiba.
Onu öldürüyor. Aa arı kovanı var.
<laughs> Evet birisi var orada. Onu öldürüyor.
<laughs>
Arkana arkana ışınlanır diyor.
Arı oldu.
Oğlum bunda ne çok kılıç var. Wow, uzaya uçuyor. Bir kare görünmez olacak.
Senin için oynasın.
Benim kulem yok olmuş.
Evet. Hadi bak kayıyor. Kurbağaları yaptı. İnşallah kurbağa penguen olur. Bak bak. Birinin evi igleye dönüşecek. Neyse sıradaki benim evimde. Başlayalım. Üç yıldız geldi.
Öldüm.
Evet.
Mesela hangisi?
Hmm, ring.
Ring, ring yani.
Ölümcül lazeri çok merak ediyorum ama geç seçmeye gerek yok.
Mesela çok kötü.
Merak ediyorum ama çok garip bir şey.
Ya lazer dönüyor, sen de zıplıyor.
Tek o değildir.
Zıplamasan Allah rahmet eylesin.
Hı hı. beş saniye, dört saniye falan içinde.
Bir de kötü kötü şeyler geliyor. Ama Yoda çok güzel. Yoda çok.
Aynen. Ya da güzel uçabiliyorsun. Yoda'yla uçarsın falan.
Hmm. Lan.
Ne oluyor?
Evimdeyim.
Hey, ben de evimdeyim.
Aa, karşı karşıyayız. Gelebiliyorum. Senin evine. Bak burada bir şey var. Çıkayım mı? Çıkacağım.
Dost canlısı kamp ateşi mi? Nerede çıkmış? Ha, şurada çıkmış.
Ya sen senin evine gireceğim.
Gel.
Girdim.
Birisi kötü zaman gel. Allah ne olur ben geçirmeyeyim.
Alamam ben geçeyim.
Oh, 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 oh. Kötü zaman geçirmek leş, çok kötü ya. Kötü zaman geçirmek çok kötü.
Keşke benim evim şu pembeli olsaydı. Değiştireceğim evimi.
Ay.
Burası artık benim evim.
Evet hadi. One player given bilmem ne.
Aa, ben ne aldım? Koruma aldım.
Aynen sen koruma almışsın.
Biri bana vuramıyor değil mi artık?
Hadi yeniden doğuş. Hadi yeniden doğuş.
Hadi bana gelsin yeniden dur.
Kimse gel gel bana gelmedi.
Dur dur.
Gökten örs düşüyor.
Evine gir. Nereye düştü?
Nereye düştü? Nereye düştü lan?
Oraya düştü.
Nerede?
Sarılı geyikler var.
Sarılı geyikler mi?
Bak.
Aynen oraya. Allah düşüyordum ha.
Bir oyuncu dondurmaya dönüşecek mi?
Dondurma. Çok güzel. Ben dondum ya.
Donmak çok güzel bir şey.
Neresi güzel. En azından geçici.
Aa, eriyor.
Birisi de yok oldu.
Ne kadar çıktı. Benim evim çok güzel değil mi?
Benim de çok güzel. Hadi dikkat etsene, zemin lavdan oluşma. Hangi zemin? Oo benim. Ya abicim hep beni mi donduruyorsunuz? Benim yanımdaki ev zemini lav oldu.
Evet.
Uf.
Aa, benim karem genişledi. Niye genişledi?
Ee, olabilir. Allah Allah. Bana ışın kılıcı verildi.
Ya beni öldürme. Yanındakini öldür.
Gel lan. Ya abi ben mi donacağım, yeter ya.
Ama mesela yanında biri varsa onu öldürebiliyor.
Ana bak şu karşıdakinin dondurucu ışını var. Hep bana sıkıyor. Oh üstünden atladım.
Hmm. Bir meteor düşüyor.
Oo kaçmışım iyi ki de. Benim evime geldi.
Aa, zombi oldum. Niye zombi oldum?
Allah bilir.
Ya hay ben senin.
Ya zombilerin canı çok az.
Başka birilerine virüs falan yayabiliyorsun.
Ha.
Ama beni kurtar.
Sana yayayım mı?
Bana yayma, git başka birilerine yay. Soya mı? Soya o.
Lan sen beni.
Lan beni de. Lan beni de.
Benim evime gel. Burada zıplıyorum.
Lan sizin kafanızı kafanızı keserim lan, kafanızı keserim.
Bu benim he.
Oğlum biz dost.
Zıplayan benim.
Oğlum biz şu an dost olduk.
Mesela buradaki benim, buradaki benim. Öldürme beni.
Oğlum ben seni niye öldüre öldüremiyoruz ki zaten birbirimizi.
Benim evime gel.
Birbirimizi öldüremiyoruz zaten.
Benim evime gel.
Benim ev meteor çarptı. İyi ki de kaçmışım bak.
Hayır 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 hayır. Öldürecek beni.
We have an orbital salute incoming, Vector oh one oh.
Benim evi öldürmez hayvan.
Sensin ya.
Neyse benim evime gel. Niye giremiyor?
Biz çünkü biz zombiyiz. Arkadaş olduğumuz için olabilir mi acaba?
Ya sen gel bak benim evim.
Lan ben bir yere ışınlandım. Kardeşim. Arka. Ah!
Benim Yaser. Neyse benim evime gir.
Abi ama öldüremiyoruz ki. Ben öldüremiyorum birisini. O beni nasıl öldürüyor? What the fuck?
Ha, bu şimdi. Benim evime ne oldu?
Biri oyuncu Pickle Rick.
Turn myself into a pickle, Morty. Boom! Big reveal. I'm a pickle. What do you think about that? I turned myself into a pickle.
Birisi Pickle Rick oldu.
I'm Pickle Rick.
Pickle Rick! Şu an var ya hepinizi öldürebilir.
Anam düşüyordum aşağı.
Seni var ya hepinizi öldürecek.
Tövbe.
Pickle Rick var ya, küçücük hem de çok hızlı hayvan. Geliyor geliyor, Pickle Rick geliyor.
Pickle kaçıyor.
Bu da Rick and Morty izleyen kendini belli etsin.
Kek.
<laughs> Lan nasıl da zıplıyor hayvan. Ama Pickle Rick.
Lan geliyor. Hayvan geliyor.
O işte Pickle Rick geliyor.
Aa, anne.
<laughs> Kaçı kaçı.
Kaç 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 kaç. Anne Pickle Rick geliyor, gelme. Ben seni çok severim.
Ama Pickle Rick.
Kaç kişi kalmış, biri maymun olmuş böyle. Benim bir ayağım yok ya.
Sadece
Kaç kişi kalmış?
kameraman oldu benim.
Biri, birini geniş.
Hı, güzel.
Kaç kişi kalmış?
Oğlum yine mi birisi Pickle Rick oldu lan?
Ben olayım ya.
<laughs> Geniş Pickle Rick. İkisi de Pickle Rick oldu.
Öldürmez misin adam?
Aa. İkisi de Pickle Rick oldu, sen olmadın. Geniş Pickle Rick.
Anam geliyor. Vallahi geliyor, billahi geliyor. Bana gelme. Bana gelme. En son olmak ister misin? Çok isterim abi. Oldum bile.
<laughs> Maymun oldu.
What the hell?
Aha tamam. Ay, Pickle Rick çok iyiydi ya. Hmm, yanlama güzeldi. Ben yanlama hoşuma gidiyor.
Bence de yanlama.
Tek kare çok kötü. Ya tek kareyi seçmeyin. Valla vururum ağzınıza.
Ya. Tersi seçin ya da yanlamayı seçin. Yanlama çok,
Ya yanlama daha iyi.
yanlama çok güzel yanlama. Ama evine meteor düşerse
Başka eve atlarım.
o da var. Bu sefer en altta olursun.
Acaba nerede olacağım?
Yani ne olalım? E ben buradayım.
Ben de buradayım.
Gelsene evime.
Ya hayır ya. Şimdi ben kendimi tehlikeye atamam.
Ben şu yandaki evlere atlayabiliyorum.
Ben de.
Birinin uvu yazıyor.
Ama buraya.
Bak uvu.
Bak. Ama buradan atlayabilirsin. O da çok tehlikeli. O yüzden evinde kalmak daha iyi.
Bilirsin ama de ne ki ben de. Hadi.
Ben de değil. Hayır ya.
Biri donacak. Ben donmayayım.
Kim oldu?
Donmaya hazırlıklı durayım da.
Yok. Ya üf, hemen de mi karanlık oluyor ya?
<laughs>
Hızlıca karanlık oluyor oğlum. Bu ne ya? Karanlık karanlık.
Aa, üzerimizde birileri var.
Yeter bıktım. Yeter bıktım. Aynen üzerimizde birileri var. Biz en üstte değil. Biz orta kattayız.
Yok ezici bir portal. Hmm. Aşağıda yıldızlar çıktı.
Madenime hoş geldin falan.
Bak burada bir yıldız var. Boing.
Boy.
Kimin evi boing oldu? Benim olmadı mı bu?
Çabuk Illuminati'ye dokun.
Nerede?
Illuminati mıdır? Illuminati midir?
Nerede bilmiyorum.
Ha? Oğlum ben nasıl düştüm ya? Ben mal mıyım ya? Benim kafama...
Video çekiyorum.
Hmm. Üf, benim kafama tüküreyim ya.
Evi boş kaldı. Birisi güvenlik ağı alacak.
Bakayım ben diğerlerine. Of, bir burada el sallıyor. Birisi şurada duruyor. Birisi şurada böyle yapıyor. Birisi.
Birisi No Santa dönüşecek.
Ya birisi Santa olacak ve senin yanındaki şu an Santa oldu.
Evet, çok isterim abi. O kadar isterim ki.
Ana başka birisi oldu ve elfe dönüşür dönüşmez aşağı düştü. I'm hacker diyor. Ben hacker'ım diyor. Has. Git lan oradan.
Ben evime giriyorum. Girdim.
Adam hacker bile değil. Şunun tipine bak.
Evim çok güzel.
Uz yükseğe zıplıyor diye ben hacker'ım diyor. Oğlum zaten bu, bu var ki anasını satayım. Burada bir labirent.
Hmm, labirent.
Ana burası yan tarafımız ya labirent senin. Oh adam labirente atladı.
Dikkat etsene, zemin lavdan oluşacak diyor. Benim mi oldu zemin? Kimin oluştu bak?
Piramidin galiba. Aynen piramidin olmuştu.
Bana bak, biri beni sanmış. Evime girdi.
Dondurma dondurma.
Ha, altıma yaptım ya.
<laughs>
Senin evinde ne oluyor?
Kıl.
Morluklar oluyor.
<laughs> Ana benim evime portal şey yapıyor.
Hmm.
Bir sürü jetpack gelecek.
Hmm.
Yaşasın trambolin.
Uçabiliyor mu?
Bu muhteşem
Ya benim evime gel. Benim evime gelmeyin kardeşim.
bir kare görünmez olacak.
Olsun. O senin evinde kılıç var.
Buz yere sızıyor.
Senin evinde kılıç var.
Hmm.
Evet. Yemin billah kılıç var.
Kılıç mı ki ya?
Kılıç.
Hani?
Hı.
Mor mu kılıç?
Hı.
Al.
Girebilirsin ama.
Alsam mı? Alacağım mı onu?
Evet.
Ben, ben olsam alırdım.
Hı.
Mamsa onun yanındakini öldürürsün şu pisliği olur. Bence o.
Ya abi kapıları açmayın, kapamayın. Kapat şu kapıyı. Bir meteor ananı. Kapı.
Lan met benim evime meteor değil.
Senin evine mi düştü?
Oğlum meteor düşüyorsa evine girmenin bir anlamı yok.
Niye? Lan beni evimin içine tıkadı. Gökten bir öğüs düşüyor. Evime girmem gerekiyor mu?
Evet. Meteor düşseydi hiçbir şeye gerek yoktu. Çünkü meteor evini yerle bir ediyor. Bu değil, senin dışarıdaki değil.
Ama öldürdü. Oh be yeter. Bu ne?
Tek var.
Ha, alayım mı? Nereye koyayım? Şu an aşağıdaki ev aktif.
İki ev yer değiştirecek.
Benim değiştirmesi.
Bir güvenlik duvarı inşa edilecek.
Benimkisini değiştirdi.
Yeah, benim evim, benim evim, yeah, benim evim, her şey benim evim. <laughs> Ana yanındaki kız yeniden doğuş özelliğini kazandı.
Çok güzel ha. Kız mı?
Kız mıdır erkek midir neyse. O aşağıdaki eve zıpladı. Neyse ben seni izliyorum.
Ha kule var, gittin mi?
Manyak mısın? Düşer. Ana ha oradaki kulemi. Oğlum gitsene mi? <laughs> Ne duruyorsun?
Niye?
Git git. Ne duruyorsun?
Niye?
Bence iyi olur.
Amoli'yi zıplamış onu.
Ya abi her şey de benim evime geliyor. Bu ne ya?
Ah hediye geldi bana.
Güvenlik.
Teşekkür ederim.
Aç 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 aç.
Yes, hızlı koşma. Biri senin arkana ışınlandı.
Bu hacker. Ananı, ananı.
Tövbe station.
Tövbe station.
Bak sakın oradan aşağı düşme. Buradan da düşersin. Tövbe. Lan tövbe.
Ya abi burada bir hacker var ya.
Ya hacker değil o mal.
<laughs> Tamam oğlum, beni kılıçla öldürüyor. O yüzden hacker sayılır.
Ya sen de bir.
Ben bu dolabın arkasına giriyorum ya.
Arkadaşlar biz bu tur e, bitene kadar bekliyoruz. Hemen geliyoruz. Son turumuzu oynayacağız birazdan.
Hangisi?
Cowboy.
Kasaba.
Arkadaşlar gel, geldik şu an. Cowboy, cowboy, cowboy.
Kasaba, kasaba, kasaba. Kasaba.
Ya dağınık olacak zaten.
Ya kasaba ya, kasabayı seç.
Kasaba çok kötü.
Ya kasabayı seç ya.
Kasaba kötü. Kasaba çok kötü. Dağınık olacak zaten. Tamam al kasaba. Sanki çok bir şey değişti. Dağınık ay.
Bence de tamam. Ama kasaba çok güzel.
Dağınık ay. Başka bir şey.
Kasabanıza ya. Bu bok gibi.
Nereden biliyorsun?
Unuttum.
Oynamadın ki daha.
Şuradaki evlerden biri senin. Şu ev senin. Şu ev senin.
<laughs> Bir kırmızı başka bir kırmızılı eve girip bakayım içeride biri var mı? Sahipsiz eve geldim lan.
Bak.
Neyse ben kendi evime gidiyorum.
Buradasın.
Sen neredesin?
Söndüremem ateşi.
Sen neredesin?
Buradayım. Ya.
Ben yanları falan <laughs> orada yanıyorsun. Lan oha ben görünmez oldum.
Ama
İ, i, i.
ya ben sonsuza kadar yanıyorum ya.
Yemin et. Allah.
Sen sonsuza kadar görünmezsin.
Daha iyi oğlum. Keşke kılıcım olsa.
Birinin karesi genişliyor, benimkisi genişlesin. Hadi yanıyordum zaten.
Oha, benimkisi genişledi.
Ha, oha evet.
Birisi bir dakika içinde ölecek.
Ben ölümde kurdum.
Hayır. Birisi şu an Santa. Ben de değilim, sen de değilsin. O da değil. Aha şuradaki.
Abi ölümcül şeyi alıyor ya.
Ne haber lan? E, e?
Biri ölümcül şeyi aldı değil mi?
Ana ben bana hediye verdi. Teşekkür ederim.
Ne çıktı?
Çekiç. Kafana kafana vururum. <laughs> Aha koş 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 koş. Ananı ananı.
Ev tepesine çıkınca ne oluyor?
Ne bileyim oğlum ben. Lan birisi buz şeyi atıyor. Buz şeyi yapıyor. Ne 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 ne.
Oo, uçabiliyorum.
Hmm. Allah lan şerefsizler. Allah.
Hediye.
Kafanıza vururum aybet görünmezim.
Bomba.
Oğlum sen ne şanslısın. Hem jetpack'in de var. Neresi jetpack'in de var ya, uçabiliyorsun. O, lan ben neredeyim? Lan benim evim kaleye dönüştü.
Benim yandan geçmiş. Çok şaşırdım.
Benim evim kale, kaleye dönüştü. What the hell? Benim evim şu an kale.
İki oyuncu düello yapmaya.
Hihihihi. Benim evim kale. Hihihi. Ya ben kimle birleşeyim ya?
Ne benim evim? Ya ben düello yapacağım. Hayır. Hayır. Öldürürüm o zaman seni.
Meyra sen zaten yanıyorsun. <laughs> Öldüm Meyra ya.
Aa, zıplama şeyi aldım.
Canı.
Evime gidebilirim.
Aa ben can çalabiliyorum.
Ha.
Ne haber lan?
Ben öldüm.
Lan ya bu hep beni çekiyor ya. Can hırsızı insanların yanına giderek sağlığını çal. O elektrik şeyi o yüzden çıkıyor.
Biliyorum. Yeni mi fark ediyorsun?
Abicim nasıl beni öldürebilir? Ya bu Santa var ya. <laughs> Tam bir şerefsiz ya.
Değil mi? Kafasız olan sanki.
He. Tam bir şerefsiz ya.
İki kişi kalmış.
Neyse arkadaşlar biz videomuzun sonuna gelelim. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı, tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.